Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Kıbrıs'tayız. Neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Konser alanı zaten dolu biliyoruz ama şu anda arkası bile dolu.
Evet, gerildim. Hayatımda hiç bu kadar yoğun bir magazin basınıyla karşılaşmamıştım diyeyim. İyi, güzel olacak her zaman yani. Benim zaten e, Allah sağlık verdiği sürece kötü sahnem yoktur biliyorsunuz. İçinden geçmek hobimdir, atasporumdur. Bu akşam da bayağı eğleneceğiz diye düşünüyorum.
Süper. Ee, yılbaşı öncesi Kıbrıs'taki son konser mi?
Yılbaşı da Kıbrıs'tayım ben. Evet, yani bugün on altısı mı? Evet, bugün Kıbrıs'tayız.
Evet.
Tekrar otuz birinde Kıbrıs'ta olacağız. Yine bu yılı Kıbrıs'ta yallahlayacağız. Arada tabii konserlerimiz olacak bayağı bir. Öyle işte.
Peki hemen klasiktir. Yeni yıl gelince sorulur. iki bin yirmi üç sizin için nasıl geçti ve iki bin yirmi dörtten beklentileriniz diyelim.
Ay, hiçbir beklentim yok. Hiçbir beklentim yok. Beklentim oldukça çünkü olmuyor. O yüzden e, sağlığım yerinde olsun, güzel paramı kazanayım, yaşayayım yani. Ama sağlık, huzur, para, aşk, aman üf. Yani yeni yıl ne? Ne bu? Gitti benim kafa ha. Bu yıl güzeldi ama. Yani çok güzeldi. Bir sürü listede e, Yaz Gülü'yle özellikle e, radyo ve T V'lerde en çok çalınan şarkı olduk. E, TikTok'ta ilk on şarkıda iki şarkısı olan tek insanım. Güzel yıldı benim için ya. Başarı yani kariyer açısından çok güzel geçti.
Harika. Ee, en kısa zamanda Altın Kelebek oldu. Onunla başlayayım sorularımıza. Nasıl geçti? üç milyon harcadığınız söyleniyor.
Oraya üç, oraya beş, artık on daha üç beş gidiyor geliyor. Akşam kumarda kazanacağım diye. <laughs> Güzel geçti benim yani, bütün ekibin zevk aldığı bir şey oldu. Şimdi daha performansı ben yüklemedim, onu yükleyeceğiz. Sonra böyle küçük bir belgeseli gibi bir şey çekmiştik, o çıkacak falan filan yani.
Peki e, bir tatsız olay da yaşandı. Rey, Reymen olayını soralım.
Ne oldu? Ay ben trollüm aşkım. Bugün ay götüm yazarım, ertesi gün ay canım yazarım yani. Geç onları geç, o benim kardeşim yani. Ben trollüm, öyle kalırsın işte ne. Heh, al sana po- Ne dalı, kavga yok ki ortada oğlum.
Ze- Zeytin Dalı.
Ben trollüm, ben her şeyi diyebilirim. Zaten herkes beni olduğum gibi kabullendi.
Ama
Sonrasında Reynmen Bey'le görüşebilir mi? Konuşabildiniz mi?
Niye görüşelim ayol? Adamla havalimanında karşılaştık mı karşılaşıyoruz. Arada, samimi değiliz ki.
peki bu üslubu eleştirenlerden biri sizin en sevdiğiniz isimlerden biri Demet Akalın oldu. Buradan kendisine ne söylemek istersiniz?
Çok seviyorum onu. Ölüyorum, bayılıyorum, hastasıyım.
Dikkate alınacak mı dedikleri?
Ya aşkım on üç yıldır beni eleştirmeyen mi kaldı? Dikkate alıyor muyum? Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Oho! Anam babamın eleştirisine ben dönüp de şey kulak kabartmıyorum yani. Ben böyleyim. İstemeyen cici oğlunu almasın.
Beni seven böyle sevsin.
E, yani zaten seven seviyor. Bu saatten sonra bu değişir mi? Değişmez. Değiştirmeye hacet var mı? Yok. Ben mükemmelim. bir altmış yedilik boyumun her santimetre karesine aşığım. En çok da buraya yani.
Aslında buraya erişebilenler eleştirse çok tatlı olur. Başka soru?
Hemen e, dönem dönem bu kadın dayanışması çok oluyor.
Evet, hep olmalı.
Yine e, Hadise bir açıklama yaptı. Bazı isimleri söyledi. Siz ne söyleyeceksiniz bu konuda?
Hastasıyım yazıp zaten Hadise'nin tweetini repost ettim, retweet ettim. Yani bir şey söylenecek bir şey yok. Ben polemiğe girmem. Sokamazsınız yani.
Peki siz kimleri beğeniyorsunuz bu kadın sanatçılardan?
Herkesi çok beğeniyorum. Herkes çok güzel.
Hiç beğenmediğiniz yok mu?
Yok, herkese aşığım ben.
Herkese aşığım derken o zaman aşk konusuna girelim.
E burada zaten. Nerede? <laughs> Gitti mi arabaya?
E, son dakika bileti alınmış, aldık haberleri. Kıbrıs'a gelmiş, sizi yalnız.
Oğlum Türk Hava Yolları'na kadar girdiniz galiba siz.
Biz her şeyden haberdarız.
Tabii.
Nasıl gidiyor aşk?
Güzel gidiyor maşallah diyelim ona da. Öyle çok de, de, dallanıp budaklandırmaya hacet yok. Güzel gitsin. Daha gizli kapaklı gitsin. Zaten yani sakladığımız bir şey yok ama çok böyle mi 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 olunca her şey. Nazar mı? Nazar falan diye bir şey de yok ya. Atıyorum ben bugün.
Var mı öyle inançlarınız?
Yok aşkım yok. Herkesi çok seviyorum. Ee, nazara inanmıyorum. Nazar geçirmez. Su geçirmez saat gibi düşün. Nazar geçirmezim ben.
Süper. Hemen kıyafeti de soralım. Çok şıksınız bugün.
Teşekkürler. Bugün buz pateni yapacağım sahnede. Tolga Çam. Yılbaşı kostümümüzü de Tolga Çam tasarlıyor. Ee, yılbaşında tabii ki ekranda da olacağım. Sürpriz artık nerede olacağım. O, o da Tolga Çam. Çok seviyorum kendisini.
Peki böyle iddialı kostümler şimdiden böyle kıskançlıklar falan oluyor mu? Ya da olursa tepkiniz?
Yok aşkım ya. Akli dengesi yerinde olan, güzel eğitim almış kimse buralara takılmaz zaten diye düşünüyorum. Oh esti.
Teşekkürler. Buyurun. Hadi alalım artık.
Haydar haydar gittim ben.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çıkmadı kız değil mi polemik?
Buyurun.
İyi sahneler.
<laughs> Öpüyorum.